Pandemi arasından önce ligde çıkmış olduğu son 11 karşılaşmada 8 galibiyet ve 3 yenilgi alarak çok iyi ve çok formda bir dönem geçiren Köln takımı o süreçte sahadan mağlubiyetle ayrıldığı maçları ise ligin zirvesinde yer alan Bayern Münih, Borussia Dortmund ve Borussia Mönchengladbach'a karşı oynamıştı. Yani bu lige verilen mecburi aradan en zararlı çıkan takım kesinlikle Köln takımı oldu diyebiliriz. Takım o seriyi yapar 3 puanları ardı ardına toplarken ister istemez ligdeki konumları ve hedefleri de değişmişti. Ligin ilk 10-15 haftalık zaman diliminde düşme potasının tam ortasında yer alan ve kümede kalma mücadelesiyle bu sezonun sonlandırılacağı düşünülen ev sahibi ekip bahsettiğim o seri sonrasında ise bir anda kendini Avrupa Ligi'ne katılabilme potasında buldu ki sonrasında malum ara verildi. Aranın sona ermesinden sonra ise sırasıyla ligin vasat ve formsuz takımları olarak tanımlayabileceğimiz Mainz, Fortuna Düsseldorf ve Hoffenheim ile karşılaştılar. Sahasında Mainz'ı ağırlayan ev sahibi ekip rakibiyle başa baş bir mücadele oynayınca 2-2'lik beraberlikle 1 puana razı olurken sonraki hafta ise gene evinde Düsseldorf karşısında 88. dakikaya kadar 2-0 mağlup götürdüğü maçı 88 ve 90. dakikalarda bulduğu gollerle mucizevi bir şekilde gene 2-2'lik skorla tamamladı. Hepsi bununla da bitmedi. Birlik mağlubiyetle ayrıldı. Tabi ligde sıralamada alt sıralarınızda bulunan ve sizden daha zayıf takımlar karşısında bu kadar puan kaybı yaşarsanız mecburen sıralamadaki yeriniz ve ligdeki hedefiniz de değişiyor. Ben bu dakikadan sonra Köln takımının Avrupa kupalarına katılabileceğini düşünmüyorum. Ligde düşme potasıyla arasında bir maç eksiğine rağmen 7 puanlık bir fark olduğunu gördüğümüz Köln takımının son 6 haftasına girdiğimiz Bundesliga'da ligde rahatlıkla kalacağını da öngörüyorum. Bütün bunları göz önünde bulundurduğumuzda hedefsiz ve amaçsız bir Köln takımı görüyoruz. Bu sıralar Avrupa'nın büyük liglerinin arasında sadece Bundesliga'nın devam etmesinden dolayı sürekli oraya yükleniyor ve sürekli bu lige video hazırlıyorum. Dolayısıyla daha önceki videolarda da defalarca bahsetmiştim. Ligin zirvesinde Borussia Dortmund, Borussia Mönchengladbach, Bayer Leverkusen ve Leipzig arasında müthiş bir Şampiyonlar Ligi vizesi alabilme savaşı yaşanıyor. Puanlar, formlar ve güçler birbirine çok yakın. Yani ligin sonunda bu takımların birisi bu yarışı kaybedecek ama sezon boyunca göstermiş oldukları üst düzey performanstan dolayı bu yarışı kim kaybederse kaybetsin yazık olacak. Bu yüzdendir ki bu takımların oynamış olduğu her maç adeta bir final havasında geçiyor. Pandemi arasından sonra Bundesliga'da çıktığı 3 maçtan 2 beraberlik 1 galibiyetle 5 puan çıkaran misafir ekip son olarak geçtiğimiz hafta evinde Hertha Berlin'i konuk etmişti.
Karşılaşmanın 3'te 2'lik bölümünü üstün bir oyunla 1-1'lik beraberlikle devam ettiren Leipzig takımı 63. dakikada defans oyuncusu Halstenberg'in kırmızı kart görmesine rağmen sadece 5 dakika sonra Berlin kalecisi Jartey'nin büyük hatası ile golü bulsa da 10 kişi kalmasının da etkisiyle bu dakikadan sonra kalesinde büyük bir baskı yedi ve 82. dakikada penaltıdan Piatek'in golüne engel olamayarak sahadan bir puanla ayrılmak zorunda kaldı. Bence bu beraberlik Leipzig'in kötü olmasından dolayı değil, rakip Hertha Berlin takımının pandemi arasından sonra yeni hocası Bruno Labbadia ile birlikte yakaladığı müthiş formun bir eseriydi. Önceki videolarda da sık sık bahsettiğim gibi ara sonrasında en formda takım Hertha Berlin diyebiliriz. Fakat bugünkü rakipleri Köln, Hertha Berlin oranla çok daha yumuşak ve kırılgan bir takım ve bu maçta kesinlikle puan kaybı yaşamamaları gerekiyor. Ligin zirvesinde Devler Ligi hedefi olan bütün rakiplerinin bir puan kaybı yaşamadığı, kazandığı haftada hata yapma şansı bulunmayan Leipzig'in ben bu akşam bu deplasmanda hata yapacağını sanmıyorum. Rahat bir galibiyet çıkaracağını düşünüyorum. Handikaplı 2 diyoruz arkadaşlar. Yarın ve ilerleyen günlerde de bu videoların devam etmesini, sayısının artmasını istiyorsanız video, yorum ve like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepimize bol şanslar.